Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONSS. Bugün sizlerle
Kolları açıkta olmayanlardan nefret ederim.
hiç korkmayın. Şimdi neden korkmamanız gerektiğini söyleyeceğim. Bak adam kanaması vuruyor ama niye vuruyor? Ama flash'a flash dedik. Benim canım gitmiyor. Neden mi? İkinci şans girdim. Sonra kalkan, Doran kalkana girdim.
Yüreklisin.
Sonra setin pasifine girdim. Derken bu çar bana kanaması vurmuyor yani. Hani kanama pasifini iptal edebiliyorsunuz. Setin böyle bir güzelliği var. Çok pis dövüyor Darius'u. Hani böyle başlarsınız Doran kalkanıyla. Hani ölme riskiniz aşırı aşırı az. Çok çok salakça oynamanız gerekiyor.
Gün geçmiyor ki beni yeneceğini sanan biri karşıma çıkmasın.
Ufaktan bir öğretici video. Aa, Kha'Zix geldi. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Bak canımız nasıl doluyor görüyor musunuz? İkinci şans artı şeyden dolayı canımız çok güzel bir şekilde doluyor. Tamam Kha'Zix sen de.
Kafalar kırılacak.
Ya çok minyonların arasında kaldım. Minyonlar 100 vurmuş. Darius 300 vurmuş. Blok yedim ya. Blok 3 mü geliyor?
Babalar sözünü tutar.
Q atlıyoruz her zaman. Mahvolmuş başlayacağım. Sette mahvolmuşunu çok seviyorum. Çok zaten fena vuran bir şampiyon. Saldırı hızı ve saldırı gücü de gelince ve cana bağlı vuruyor. Can çalma da veriyor. Çar iyice çığır atlıyor yani. O yüzden çok güçlü oluyor. Şöyle direkt.
Geldim.
Surat dağıtan.
Şöyle çok iyi bir şekilde pasifi vurdurtmazsak.
Babam olacak herifi bulursam...
Aa, vurdu. O kötü oldu biraz.
Antrenmanlıdır umarım.
Ama ikinci şansımız var bak. İkinci şanstan dolayı o kadar o kadar canımız azalmadı. Gördünüz mü? Şu anda 9-0'la can yenilememiz var. Şöyle totemimizi bıraktık. 2-4'üz. Takımca kötüyüz şu anda. O kadar iyi değiliz.
Beni alt etmeye çalışanlar korksun.
Ben 0-1'im, 20 milyonum. Milyonda da gerideyim.
İlk yumrukta kimse kalmazdı.
Şöyle adam kötü bir çekiş yaptı. Kötü bir Q kullandı.
Usludur.
Tamam, iki tane vurduk, geri çıktık. Set olduğumuz için geri çıkıyoruz. Çünkü canımız zaten yenileniyor. 6 oldu adam bizden önce. Normal. O yüzden şimdi biraz kule altında oynayacağız.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Ama setin W'sunun sevdiğim bir yanı var. Adam bana tam ulti atacakken bastığımda
Surat dağıtan.
Adamın attığı damage'i direkt sıfıra düşürüyorum. Bu da çok güzel oluyor. Gerçek hasar falan fark etmediği için
Gel. Geldim. Evet.
çok güzel bir şekilde kestik gördüğünüz gibi. Yanımızda da bu arada Vornix var. Ondan da bahsetmeyi unuttum. Umut da Volibear oynuyor. Volibear TR1.
Kasıyorum. <coughs>
Ya, kasıyor yani TR1 derken. Biz de alt olduk.
Hastalıklarla uğraşıyorum.
Kha'Zix geldi. Hiçbir şey yapamazsın ki. Ölürsün burada, haberin olsun Kha'Zix.
Sıçrası yok onun.
Oh gel Kha'Zix.
Bir iki dakikası var sıçrasının. Vurdun ultiyi. Ultiyle yapacaktım onu ilk önce.
Ulti harcamak istemedim de adam da E'sini sakladı ya. O da iyi oynadı. Evet. Biraz daha beni isterse ölür ama.
Neyse kötü bir oyuncuyla yan yanaymışız. Onu öğrendik.
<laughs> Umut'un fix cümleleri. <laughs> Kötü bir oyuncuyla yan yanayız. Evde beraber mi oynuyoruz? Yan tarafta bilgisayar var falan.
Kanka R'ye basmıyor ya. Adama sıçra şey yaptım. Sıçra Q yaptım. R'ye basmadım az daha.
Kötü bir oyuncuyla yan yana.
Kötü bir oyuncu.
Yan yanasın o zaman orada. Baş başa mı kaldın kötü bir oyuncuyla?
Döveceğim Malzahar.
<laughs>
Allah kardeşim olacak kanka. Böyle kötü oynayacak. Ağzını kırarım kanka.
Kötü oynuyor diye mi?
Evet.
Yani bence de yani.
Adam akıllı oyna deyip döverim vallahi.
Ama dövülme sebebi çok komik değil mi? Mesela baban geliyor. Sen daha çocuksun böyle.
<laughs>
Seni izliyor, kötü oynuyor diye başlıyor patakla dövüyor seni falan.
Ya öyle bir şey yapmam da ya. Öğretirim ilk önce. Adam akıllı.
Ama çok komik olmaz mı? Ama insan gururlanır da aslında oyun için, hani kötü oynadığım için dövüyor.
<laughs> Komik. Yani. Ya dövmem de kızarım bayağı. Salak mısın derim, öyle oynayış mı olur?
<laughs>
Beynim yok. Falan böyle. Gömdükçe gömerim.
Darius da paso base atıyor anasını satayım.
Sonra
Şu Merkür çıkmış salağa bak. Ben AP vurmuyorum, haberin olsun da.
3-0 Smolder ne kanka? Ben daha yeni fark ediyorum onu.
Şu anda durumumuz ondan daha iyi, emin olun.
Daha yeni fark ediyoruz bazı şeyleri.
Bak ikinci şanstan nasıl can geliyor. Gördüğünüz gibi bu kadar.
Güzel.
İkinci şansı kesinlikle kullanın.
Senin
Bu arada toplam gelen canı da şimdi göstereceğim size. Çok bozuk yani. Hele böyle Darius varsa kanaması falan, adamın kanaması iptal oluyor. Adam o kadar vuruyor ediyor, hiçbir şey olmuyor. Şimdi şu kuleye vururken Kha'Zix geldi.
minyonlardan hiç çıkma bence ya.
Aa, güzel sıçrattı ama kesti.
Auto Q animasyon iptali. Bunu her zaman yapın. Gördüğünüz gibi. Adam bir otoda atsa ölüyordu ama ben yaklaşık yarım saniyede iki tane oto elimden çıkardığım için şey yaptım. Burayı ittireceğim. Sonra base'imi atacağım. Ki minyonda iyice geri düşmeyeyim. Level önüm. Ananı avradını.
<laughs> Anlayan anladı kardeşim. Geliyorum bu arada. Öldün mü? Tamam, ultisini boşluğa attı.
Ah lan.
Kanaması, kanamam bitecek, kanamam bitecek, kanamam bitecek.
İki
Hı.
Evoli bir de bir güzel kesti adamı. Ah be.
Kesemedim. Cana bak.
Ent ent ent. Lan bugün oğlum LoL'de bir tane adam var ya, şu anda ekrana gelmiştir. Çok komik oynuyor adam ya. Gruba da attım, böyle yaşlı bir adam.
Kim? He.
Ah be, hep de tepkisi oynuyor. Ah be. <laughs> Klavyeyi kırıyor abi o. Gece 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 bir de o kadar komikti ki yani. Anlatamam.
<laughs>
Hadi be! Puh! Milimetrik ya.
Yok, Kha'Zix de galiba hiç farm dönmüyor. Baksana 48 43'müş.
Harbiden lan bana 5 kere falan geldi herhalde.
Ne 48'i?
Bir level 1, level 2, 3, 4 aynen 4.
43 farmı var.
Sen öldürürken de oradaydı. 5 kere gelmiş aynen. Şu anda Darius'u öyle böyle vurmayacağız. Darius hız kesen çıkacak ama ayakkabıyla başladığı için biraz geç olacak onun hız keseni. Eyle çekersek bayağı vururuz.
Ultisi yok, o yüzden oynamayacak sana bence. Ama Kha'Zix yine o taraflarda.
Ya sıçarım ağzına senin de çar gibi ya. Kha'Zix gene mi oradasın?
Kha'Zix yine o taraflarda. O taraflarda yine. En son kaçıyordu benden.
Senden kaçarsa benden de kaçar ya.
Ama seriye bağlamasın yeter. Lütfen.
Neymiş bu rakip de ya. Lan ben dur ikinci şansı gösterecektim.
Bitmez bir rakip.
De bir rahat vermediler ki bir bitsin bir lafım. Bakın ikinci şanstan kaç can gelmiş? 737 can gelmiş. Bu şu anda dakika 11. Çok iyi. Sonra buradan kaç can gelmiş? Ha, bu gözükmüyordu. Buradan da deli dehşet geldi. Sonra setin pasifinden de geldi. O yüzden çok güçlü oluyor.
Gülüp eğlenirken bir bakmışsın.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Ya harbi Kha'Zix var ya.
Ha,
Bottan farkı yok bence ya.
aynen. Sala W'suz kesiyordum da kaçtı işte.
Hani
Bu adamın ultisi duruyor değil mi?
Hep sinirin bana çekmiş derdi.
bu ejder bayağı işimize yarayacak ya. Özellikle geç oyunda.
<laughs> Montaj çekti ASİLİCONS. Bu hareketi yaparsanız karşınızda Garen ve şey varsa çok fena bir counter set bu arada. Çünkü W'sunu şu şekilde kullanırsanız ikisinin de adaleti de baltası da kendine şey oluyor. Birazcık hırpalıyor. Çok güçlü ya bu set lavuğu. Oynayın oynatın. Bu arada Ranked'da oynuyoruz. Gold 300 değil mi? Gold 3 olduk en son. Ben Gold 3'üm. Rank ne falan filan yazanlar oluyor. Gold kanka yani. Her türlü oyuncunun bulunabildiği bir elo. Az önce Plat geldi. Geçen Elmas gelmişti Gold Elo'da. Değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
O zaman benim derecem açık değil mi?
Ha, derecen açık değildi. Plat atıyor. Ya daha iki maç önce Plat ve Bronz aynı maçtaydı mesela. Baksana bu adam alma onu. Onu alman yasak.
<laughs> Onu alman yasak. Ne slow attım be kanka.
Mola ister misin?
İyi bari sattırmadıysa biz de orman dönmeye devam edelim.
2300 para birikmiş. Base atabiliriz. Minyonda aynı olmamız biraz bir geriyor beni.
Bu arada senin de Merkür alman lazım. Stunları sağlam adamların.
Alırız ya. Aynen.
Yes.
Ne sağlam oğlum, kim var karşıda?
Kanka Vel'Koz'un stun'ıyla direkt tekliyorlar ya. Vel'Koz. Onun dışında bunun slow'u. Onun dışında Darius'un ace'i çekişi. Ya aslında hani küçük küçük gözüken şeyler aslında bir baktıktan sonra stackleniyor ya.
<laughs> Bekliyordum bu hareketi bu arada. Darius iniyor. Aa, onu nasıl çekemem?
Yine geldi. W'nin olsun direkt.
Lan W mahfi olsa var ya. Çok pis ederim de onları.
Bu arada yani yaptığın aslında iyi yani Kha'Zix bayağı kendisini geriye düşürdü bu arada.
Aynen bu arada. Bak Kha'Zix mesela benim jungle videomu izlememiş abi. Benim jungle videomu izleyenler bilir ki gank spamlamak çok kötüdür.
Ne yaparsın?
Hani hiç iyi bir şey değildir. Neden? 72 CS'sin Voli 1 111 115 CS.
Yani düşür.
Ve adamın 11 tane alas şeyi var. Benim yok direkt.
Aynen. Mesela şimdi bir ejder alma şey olsa bizimki 1200 vuracak, onunki 900 vuracak. Hani her türlü şeyde bir dip oluyor arkadaşlar. O yüzden önce bir orman görevinizi bitirin, sonra gank spamlayın. Tabii gank atın. Ama mesela abi adamın her şeyi duruyor, bana spamlıyor.
Gerekli yani.
Büyük ihtimal bunlar pre. İkisini de üst üste koydum. Zaten 4-4-1-3 görüyorsunuz. Ona rağmen çok kötüler yani. Ama bunu yapmayın. Kha'Zix'in yaptığını kesinlikle yapmayın. Maç kaybedersiniz.
İnsan sayemde
Bak mesela şimdi aşağıda.
Baksana 80 falan.
80 farm adam.
Kırm
Bir tane kamp dönüyor, hemen gank'i koşuyor. Videonun içinde trollük yapıyorum ya. Salona gittim, video açık.
ayağından çeker,
Ama şimdi gelip Darius'u keseceğim. Oo, çok iyi oynadın da kanka.
Bu da set yani.
<laughs> Harbi lavuk güzel oynadı da.
Dediğim gibi yani set çok.
Çar mesela arkadaşlar şu andaki mesela Tiamat'ı kullandım aniden E, Q, E, Auto, Q, Tiamat, Auto, W, adamın işi bitti. Adam hiçbir şey yapamaz ki. Ani yani. Bu hızda kim adam kesiyor mesela? Kha'Zix. Talon'la falan bu komboyu yapıyorsunuz. Bu hızda adam öldürebiliyorsunuz. Kesinlikle yapın. Hiç efor sarf etmeden maç kazandın. W basamadık olsun. Problem değil. Bu adama bir tane büyü direnci çıkmam yeterli olacaktır zaten. Şimdi başka ne alsam? Aa, benim şu bozuk itemi almadım ben daha, değil mi?
Hı hı.
Şu anda mesela kaç can gelmiş ikinci şanstan? 1267 yani. Niye bu kadar oğlum bozuk lan? Bruno her şeye girebilirsiniz bu arada. Tak tak tak. 3 tane vurdu çar ya. Bir anda 3 tane oto çıktı elinden. Ve set olduğunuz için tak tak. Flash attı kardeşimiz ama kesti mi bizi? Daha 2 stack'te. Adam stackleyemiyor ki bile. O kadar korkunç.
Malzahar dümdüz bu arada oyunu temizledi ya.
Sen niye artistik yaptın ki kanka öyle? Tamam, biz de buna ölmedik. Gene ikinci şans, gene ikinci şans. Biliyor musunuz? Bu ne oğlum? <laughs> Çok çok bozuk kanka. Lan benim hayatta kalışları görsen video atınca izlersin var ya, çok boktan ölmüyorum yani.
Ve canım gene yarıya geldi yani. Set harbi oynayın ya bu seti. Hele karşıya direkt Darius geldiğinde tak direkt kilitleyin abi. Darius ve Garen. Ki setin ezemediği ben çar hatırlamıyorum ya. İyi bir set oyuncusu çoğu çarı kesiyor mesela. <clears throat> Bilemiyorum yani. Çok güçlü.
Ezildiği karakterler Morde, Voli. Biraz Barzo karakterler.
Ya ben onlara bile o kadar ezileceğini düşünmüyorum kanka gene. WCS'i.
Karşısındaki biliyorsa Voli'yi falan dümdüz ediyor.
Ya gel lan. Sen voley al ben set. Kim kimden yerse. Tamam.
En son Aatrox'a da öyle söylemiştim.
Kanka Aatrox bozuk çünkü. Yo voleyle alırsın ya.
Ya Voli çok zor.
Kanka voleyle dövüşemezsin ki.
İşte onu diyorum ya.
Ama dakika 10'a kadar yani o kadar da şey üstünü kuramaz öyle.
Hele
Bence.
ya bir iki kez kestim mi direkt bitiyor oyunu.
Ya tamam kes ona da ölmesin kanka. Ve Savaş Bey'in kan zırhı çıktı.
Smolder var. Mel var. Oyunun zaten bir çoğunluğu gerçek hasardan geçiyor ya. Camille ile var.
Hop.
Başka kim var gerçek hasara?
Geldim. Penta var mı?
Vel'Koz var.
Akşama ev var. Ya beni zıplatıyor adamı görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar adam var geliyor beni zıplatıyor gene.
<laughs> Tır çeviriyor Vel'Koz.
<laughs> Şunu alayım.
<laughs> Her Vel'Koz, her Vel'Koz'u yapınca söyleyesim geliyor.
Harbi ya. Ama öyle kanka çok garip duruyor. Ta oradan döndürüyor.
Hiç Vel'Koz oynamadım. Acaba nasıl döndürüyor? Aa, Mas ne yapıyor? Sondan sağa doğru çekiyor böyle masada. Gelsene buraya.
Geldim. Kanka niye benim yürüyeceğim yere atmıyor? Bu nasıl bir atış ya? Ama Volibear sinirlendiği için mahvedecekmiş o adamı.
Ya tam adamın ucunda bitti kim ya. Gördün değil mi? Kanka ama öyle bir şey yok. Ama öyle bir şey yok diyorsam öyle bir şey yok.
Aa bu kardeş ne yapıyor?
Hayırdır oğlum sen seti kesiyorsun.
Çıldıracağım ya. Bu Syndra'yı hiç sevmiyorum. Ya.
Bak ben ki attım bıraktım bak hani tam da önüne oturuyordu.
<laughs> Flash attı ibne ya. Ha, tam ucuna oturuyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyorlar.
Bak
Ve şu anda çizme de çıktığımız için çok güçlüyüz.
çarpım yok girdik.
Hop. Ejderi niye bırakıyorsunuz eşeklere bak. <laughs> Gidiyorlar. İkisi birden. Kill doglar size.
Oyun bitti ya.
Ve oyunun sonuna geliyoruz. Takımımızdaki manzara da güzeldi. Hakkını yemeyelim. Helal olsun. Takım genel olarak iyiydi ya. Bazen de böyle güzel takımlar atabiliyor yani. Hep de göt taşımak zorunda değiliz biz de. Syndra. Slow var mı orada adama? Oraya geldim. Ya onu kestim. Niye bu kadar ayı ya?
<laughs> Niye bu kadar ayı? <laughs> Cümleye bak. Gelsene bu adamın dive'layalım. Bence bu adam dive yerse.
Gel. Darius'un gururunu kırma işi var mı?
Aa, şu kuleyi alalım biz ya. Oo yo.
Oho, gururunu kırmayı geçtik yani. Bu hareket gururunu
<laughs> Anasını gurur diye bir şey bırakmadık.
dive, ay dive diyorum.
<laughs>
Base'de adam kesiyor. Kule altı iki kulenin altında Darius Syndra'yı dive'lıyor. Sonra <laughs> Kha'Zix beni campliyor. Çıkmıyor lane'inden. İkisini birden her dakika patır kütür yatırıyorum. Çünkü çar bozuk abi, ben bir şey yapmadım ki hani. Tabii bizim de oyunculuğumuz var. Şöyle artı 21 LP, Gold 300. Bilmiyorum, bugün birazdan kasarız gibi. Gold 2, Gold 1'e kadar görebiliriz değil mi Umut? Görür müyüz?
Aynen.
Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.